Cenneti yarattı Allah. Cenneti yarattığında insan yok ortada, hayvan yok ortada. Cehennemi yarattı. Sonra Allah Cebrail'e dedi ki şu cehenneme bir git gel dedi. Cebrail hayatında ilk defa cehenneme gidiyor. Hazreti Cebrail. Meleklerin başı Cebrail'dir. Cehenneme bir gitti ki Cebrail, geri döndü, Cebrail ağlıyor. Allahu Teala niçin ağlıyorsun, ne gördün, nasıl buldun? Allah'ım dedi. Eğer biz bu cehennemi insanlara haber verirsek bu azabı, hiçbir insan haram işlemez, hiçbir insan yalan söylemez, hiçbir insan rüşvet yemez, hiçbir insan haksızlık etmez. Benim partilim diye, bizim tarikattan diye, bizim mezhepten diye, bizim milletten diye kimse haksızlık etmez. Vallahi bu cehennemi eğer insanlara iyi anlatırsak, Allah'ım hiç kimse günah işlemez. Allah dedi ki Celle Celaluhu, bir de dedi cennete gitti. Cennete gitti geldi, yüzü düğün yeri gibi Cebrail'in, sevinçli. Ne oldu dedi. Ya Rabbi şu cenneti insanlara bir anlatırsak, insanlara biz beş vakit mi namaz dedik? Onlar elli vakit kılarlar. Cenneti iyi anlarlarsa, cennete iman ederlerse, vallahi ya Rabbi orucu biz bir ay mı dedik? Onlar altı ay oruç tutarlar. Ya Rabbi cenneti biz onlara anlatırsak, onlara biz zekatı kırkta bir mi dedik? Onlar mallarının yarıdan çoğunu zekat verirler. Hazreti Allah dedi ki, ey Cebrail, sen bilemezsin ben bilirim dedi. İnsanlar bu cehennemi de anlatan ayetleri göndereceğim. Bu cenneti de anlatan ayetler göndereceğim. Yine de onlar namazı terk edecekler, zekatı terk edecekler, ibadeti terk edecekler, haramlara koşacaklar. Aman ya Rabbi.